Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada dut ağacı görmek. Rüyada dut ağacı görmek olumlu olarak kabul edilen bir rüyadır. Hayra yorumlanır. Bu rüyayı gören kişi dünya nimetlerinin bolluğuna erişir. İstediği tüm arzuları gerçek olur. Kazancı artar ve uzun bir ömür sürer. Bolluk ve bereket içinde günlerini geçirir. Sıkıntıları son erer. Meslek yaşamında istediği noktaya gelir, aile içinde o çok istediği huzuru yakalar, çevresi de kalabalık ve sevdiği dostlardan oluşur. Rüyada dut toplamak. Kişi eğer rüyasında dut topladığını görür ise bunun anlamı şu şekildedir. Öncelikle belirtmek gerekir ki hayra yorulan bir rüyadır. Kişi beklentilerinin karşılığını alır. Yapmış olduğu yatırımların hayrını görmeye başlar. Her şey istediği gibi ilerler. Elde etmek istediği başarılara çok kısa bir sürede ulaşır ve sonuç itibarıyla da son derece mutlu olur. Rüyada dut üzümü görmek. Eğer kişi rüyasında dut üzümü görür ise beklentilerinin karşılığını alır. Ağzının tadı hiç eksik olmaz. Sağlıklı ve uzun bir ömür sürer. Eğer evli ise çocuklarından hak ettiği sevgi, saygı ve takdiri görür. Gönlünce bir hayat sürerek tüm düşlerini gerçekleştirir. Rüyada dut ağacı dikmek. Bu rüyayı gören kişilerin yaşamında belli amaç ve hedefleri vardır. Yaşama dair belli planları olduğundan bu planları yaşama geçirmek belli uğraşlar içine girer. Tüm bunların sonucunda da belli başarılara imza atar ve büyük zaferler elde ederek amaçlarına ulaşır.